Merhaba sevgili arkadaşlar, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Geçen videomuzda basamak e, kavramıyla ilgili çözümleme metotlarını anlatmıştık. Şimdi ise onlarla ilgili soru çözümü yapacağız sevgili arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Evet. Hemen ilk sorumuza bakalım. Ne diyor ilk sorumuzda? K L M üç basamaklı ve K L iki basamaklı sayılardır. K L M eksi K L iki yüz kırk olduğuna göre K artı L artı M toplamı nedir diyor. Manuel yapabiliriz arkadaşlar. Yapmaya da biliriz. Birinci yöntem diyelim isterseniz. Öyle çözelim. Birinci yöntem. Şimdi şöyle yapalım. K L M sayısını bir açalım. Birler basamağı olduğu için bir çarpı M. L onlar basamağı olduğu için on çarpı L. Yüzler basamağı olduğu için yüz çarpı K şeklinde ayrılmış olur. K L sayısı ise sevgili arkadaşlar birler basamağı olduğu için bir çarpı L, onlar basamağı olduğu için on çarpı K şeklinde ne yapılabilir? Yazılabilir sevgili arkadaşlar. Bu ifadeden yani K L M'den neyi çıkartacağız? K L'yi çıkartacağız. Hemen yapalım. K L'yi ne yapacakmışız? Çıkartacakmışız sevgili arkadaşlar. Yani K L M neydi? yüz K artı on L artı bir M idi. Eksi K L'miz neydi sevgili gençler? O da on K artı bir L idi. Çıkartırsak ne olur? Şimdi yüz K sonrasında bakın eksi on K geliyor. on L eksi bir L geliyor. Şuradaki eksiden dolayı. Artı bir de neyimiz var? M'miz var. Peki bu iki ifadeyi birbirinden çıkartınca cevabımız soruda ne diyordu bakın? iki yüz kırk diyordu. Biz de neye eşitleyelim bunu? iki yüz kırka eşitleyelim. Çıkarttık, bakın ne oldu? doksan tane K kaldı. Artı dokuz tane L kaldı. Artı bir tane de M kaldı. Cevap ne oldu? iki yüz kırk oldu. Bunun yolu şu sevgili dostlar. Birinci yöntemden çözüyorsanız. iki yüz kırkı neye böleceğiz? Önce doksana böleceğiz. Bölümümüze bunu, kalanımıza bunu yazacağız. Şimdi hazırsak başlayalım. iki yüz kırkı neye bölelim? doksana. iki defa var. yüz seksen yapar sevgili arkadaşlar. Kalanımız ne oldu? altmış oldu. Demek ki şu bölümümüz K olduğu için K'nın cevabı ne gelir sevgili arkadaşlar? iki gelir.
Kalanımız ne? altmış. altmış ise şuraya eşit. Devam edelim. dokuz L artı M eşittir ne oldu? altmış. Şimdi aynı taktikte altmışı gider, altmışı gider. Kime böleceğiz? altmışı gidip dokuza bölersek, bakın dokuza bölürsek, bölümümüz bölüm L arkadaşlar. Kalanımız ise ne olacak? Kalanımız ise M olacak. altmışı dokuza böldüğümüz zaman kaç defa var? altı kere dokuz elli dört yapar. altı defa var. elli dört. Kalanımız ne olur sevgili arkadaşlar? altı olmuş olur. Yani L ifadesi, yani bölümümüz altı. Kalanımız M ifadesi de ne gelmiş oldu? altı gelmiş oldu. Bizden K artı L artı M'yi soruyor. Bakın K'mız kaçtı? iki idi. K artı L artı M. K'mız iki idi. L'miz altı değil mi? M'miz ne arkadaşlar? O da altı yapıyor. Toplarsak altı artı sekiz cevap on dört olmuş olur. Ama gördüğünüz üzere birinci yöntemde birazcık böyle çok detaylı yazdım. İkinci yöntem birazcık daha pratik. Benzer yöntemleri kullanacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle hızlıca isterseniz bir sileyim ve ikinci yönteme ne yapalım bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar ikinci yöntemi bakarken şuradaki K L sayısıyla şuradaki K L sayısı aynı değil mi? O zaman biz buradaki K L M'deki şuradan ayırırsak, bakın şuradan bölelim isterseniz şu K L'yi şöyle. Bunun gerisinde bir basamak olduğu için burası on K L artı bir tane de ne çıkar? M diye çıkar. O zaman K L M sayısı bizim, şuradaki K L M sayısı on K L artı bir M'ye eşit. Peki biz neyi çıkartıyoruz? bir K L'yi çıkartıyoruz. on K L'den artı M'den bir K L'yi çıkartırsak sevgili arkadaşlar cevap iki yüz kırk oluyormuş. Peki burada bir tane K L vardı ya, bundan çıktığında ne kalır? dokuz tane K L kalır sevgili arkadaşlar. Artı bir de M kalır ve iki yüz kırk olur. Şimdi şöyle yapsak daha kısa olacaktır bizim için. Ne yapalım? Yine bölme yapacağız. iki yüz kırkı dokuza böl. Böldün mü kardeşim dokuza? Bölümün bu sefer bakın bu bölümün K L olacak. Kalanın ise ne olmak zorunda? M olmak zorunda. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Hemen yan tarafta iki yüz kırkı kime böleceğiz? dokuza böleceğiz. Öncelikle yirmi dörtte dokuz kaç defa var?
iki defa var. Etti sana on sekiz. Kalan ne? altı. İndin aşağıya bir sıfır. altmışta ne var abicim? altı defa. Ne yaptı bura? altı kere dokuz elli dört. Kalanım ne oldu? Tekrar altı. Bakın burası K L oluyor işte. Burası da M oluyor. K L sayımız sevgili arkadaşlar yirmi altı. M'miz de altı olduğu için bakın K iki L'de altı çıkar. iki artı altı artı altı cevap ne yapar? on dört yapar. Daha kısa çözmüş olabiliyoruz. Demek ki o pratik yöntemler bizim için önemli. Devam edelim. A B iki basamaklı sayısı sayı ve C de bir rakamdır demiş. Bakın C'nin bir rakam olduğunu özellikle vermiş. Peki A artı B artı C nedir diye sormuş bize. Yine burada içler dışlar çarpımı yaparsak ne olacaktır? on tane A B sayısı eşittir üç yüz kırk yedi artı C olacaktır. Şimdi eşitlik önemli bizim için. Neden eşitlik önemli? Eşitliğin sol tarafı onun neyi katı arkadaşlar? Sağ tarafı da ne olmak zorunda? Birbirine eşit olduğu için onun neyi olacak? Katı olmak zorunda olacak. Bakın C bir rakamdırın ne yaptık? Altını çizdik. Rakamsa sıfırdan dokuza kadardır. Şimdi ben C'ye öyle bir sayı yaz, rakam yazmalıyım ki üç yüz kırk yedi ile topladığımda bu ikisini onun katı gelmedi. E ne yazarım kardeşim? üç yazarsam bakın burası üç yüz ne olur? elli olur. Yani C'ye üç dediğim andan itibaren on tane A B ifadesi gençler üç yüz kırk yedi artı üç yani on tane A B ifadesi üç yüz elli eşit olacaktır. Ve her tarafı ona bölersek A B ifadesinin cevabını otuz beş bulacağız. A'mız üç buradan, B'miz ise ne gelecek sevgili dostlar? beş gelecektir. E, C'mizde ne bulmuştuk? üç bulmuştuk. Hepsini toplayalım. beş artı üç artı üç cevabımız on bir olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki üçün haricinde bir şey sağlar mı? üçten hariç. Yani on üç sağlar ama on üç diye bir rakamım yok. Rakam olduğu için kısıtlamış oldu bizi sevgili dostlar. Devam edelim. Bakın ne diyor? A B ve B A iki basamaklı sayılarmış. Basit sorular yine. A B'den neyi çıkartmışız? B A'yı. Şimdi A B sayımız on tane A artı bir B derken B A sayımız ise on tane B artı bir tane A diye artık biraz daha hızlanmamız gerekiyor. Birbirinden çıkarttığımızda A B eksi B A sayımız bakın on A'dan bir A çıkarsa dokuz A, Değil mi? bir B'den on B çıkarsa eksi dokuz B kalır ve bu cevap olarak neye eşitmiş? kırk beşe. Şurayla ilgileniyoruz. dokuz parantezini alırsak dokuz parantezinde A eksi B kırk beş yaparken A eksi B'nin cevabı dokuza bölersek her tarafı ne geliyor sevgili arkadaşlar? beş geliyor. Peki şöyle A B iki basamaklı sayılarını oluşturmak istersek A ve B rakamlarını şu şekilde yazalım. Buraya da tablo şeklinde A B sayısını yazalım. Olur mu sevgili arkadaşlar? Çok kötü oldu. Şurayı düzenleyelim. Buraya ne yazacakmışız? A B iki basamaklı sayısını. Şimdi bakın burada A eşittir. B'yi karşıya gönderirsek beş artı B oluyor mu? B de A da bir rakam olduğu için öncelikli olarak B'ye sıfır versem A'nın cevabı ne gelir? beş. Bakın beşe sıfır düşünüyorum ama şimdi bu beş bu sıfır olurken burası sıfır burası beş, iki basamaklı demiş soru bana. sıfır beş bir basamaklıdır. Olmaz. Demek ki B'ye en az bir vereceğim. bir verirsem beş fazlası ne gelecek A'mızın cevabı altı, yani sayımız altmış bir olacak. Sevgili dostlar. Peki iki verirsem ne olacak? beş fazlası yedi, sayımız yetmiş iki olacak. üç verirsem beş fazlası sekiz, yani sayımız seksen üç olacak sevgili dostlar. Çok kötü oldu. Hmm, düzelttik. Şu üçü de biraz aşağıya alalım. Daha güzel görünsün. ikiyi de alalım. Evet, en son ne vereceğiz? dört verirsek beş fazlası dokuz ve sayımız doksan dört olacak sevgili arkadaşlar. Peki beş verebilir miyim? beş verirsem beş fazlası on olur. Ama A bir rakam olduğu için on diye bir rakamım yok. Dolayısıyla en çok değerini sormuş bize. Bakın en çok değeri kim sevgili arkadaşlar? En büyük değeri, en çok değeri doksan dört sayısıdır diyebiliriz. Cevabımız neymiş? doksan dörtmüş. Devam edelim sevgili arkadaşlar. A B C ve C B A üç basamaklı sayılarmış ve bunların arasındaki farkın iki yüz doksan yedi olduğunu söylemiş. A B C sayısı en az kaçtır diye soruyor. Manuel çözümleme yapabiliriz. on tane, pardon, sağdan sola doğru bir tane C, şöyle gidelim. on tane B artı yüz tane ne yapar burası? A yapar. Eksi yine sağdan sola doğru gidelim. bir tane A, on tane B ve yüz tane ne yapacaktır arkadaşlar? C ve bu cevap iki yüz doksan yediye eşit olacaktır. Peki dağıtalım. C eksi yüz C. Şu eksi biri ne yapıyoruz? Dağıtıyoruz her birine. Sonra artı on B eksi on B. Sonra artı yüz A eksi bir A eşit iki yüz doksan yedi gelecektir. Şimdi bakın şu on B'ler birbirini ne yaptı? Götürdü sevgili dostlar. Şurası eksi doksan dokuz C gelirken şurası da artı doksan dokuz A geldi. Ve bu cevap iki yüz doksan kaça eşit oldu? yediye eşit oldu. doksan dokuz parantezine alırsak A eksi C ifadesinin cevabı iki yüz doksan yedi gelir. doksan dokuza bölersek A eksi C ifadesinin cevabı sevgili dostlar üç gelir. Doğru mu? Doğru. Peki yine bir A, bir B, bir de C yazalım. Tablomuzu oluşturmaya çalışalım. Şöyle kötü oldu. Evet. Bir de şuraya ne yazalım? Yan tarafına sayı diyelim. Tamam mı? Oluşturduğumuz sayıyı yazacağız. Şimdi C'ye ben sıfır veremem. Ondan başlayalım. Bakın üç basamaklı olması için C ne olamaz? sıfır. bir vereceğim. bir verirsem şuradan A ifadesi aslında C artı üç olduğu için C'nin üç fazlası dört olacak. iki verirsem sevgili dostlar üç fazlası beş. üç verirsem üç fazlası altı. dört verirsem üç fazlası yedi. İşte beş verirsem sekiz. altı verirsem ne olacaktır sevgili dostlar? üç fazlası dokuz. Şimdi ben sayının en çok A B C olmasını istiyorum ya. Şurası dokuz, şurası altı. Sadece kim kaldı? Ortaya rakam vermek. Ortaya istediğim sayıyı verebilirim. Mesela şöyle düşüneyim ayrı ayrı. Her birini nasıl düşünelim? Her birini şu şekilde ayrı ayrı düşünecek olursam. Mesela sıfır yazabilirim. dört yüz bir oluşturabilirim. bir yazabilirim. dört yüz on bir. iki yazabilirim. dört yüz yirmi bir. En çok olmasını istiyorsam ortalarına ne yazmam lazım? Her birinin dokuz yazmam lazım ki en büyüğü zaten böyle oluşuyor. O zaman buraya ne yazacağız sevgili dostlar? dokuz yazacağız ve en büyük sayım dokuz yüz ne olacak? doksan altı sayısı olacak. Neden? Çünkü rakamları farklı dememiş. Hemen, ha pardon, en büyüğü dokuz yüz doksan dokuz, en küçüğünü soruyorsa da ortaya şuraya sıfır yazarsam şurası da ne olmuş olur? En küçüğümüz yani dört yüz bir sayımız en küçük sayımız olmuş olacaktır. Devam edelim sevgili arkadaşlar. A, B, C, B, C ve C A iki basamaklı sayılar ve bunların toplamı yüz kırk üçmüş. Bakın hızlıca artık şöyle yapabiliriz sevgili dostlar. on A, bir A daha, on bir A.
Sonra bakın on B, bir B daha on bir B artı bir tane daha yapalım. Bakın on C, bir C daha on bir C eşittir yüz kırk kaçmış? üçmüş. Peki on bir parantezine alırsak buraları, on bir parantezinde A artı B artı C eşittir yüz kırk üç olur sevgili dostlar. Her tarafı on bire bölersek A artı B artı C ifadesinin cevabı on üç gelecektir. Şimdi bizden A B'nin en çok kaç olabileceğini sormuş. Şimdi A B'yi soruyorsa bize A artı B'nin cevabının on üç eksi C olduğunu düşünelim. Şimdi A da rakam, B de rakam. O zaman C'yi en küçük vermem lazım. Şimdi bakın burayı en çok diyor ya, burayı en az verirsem burası en çok değerine ulaşacaktır. Doğru mu sevgili arkadaşlar? Temel kavramlar videosunu tekrar izleyin eğer anlamadıysanız. C'ye en az ne verebilirim? sıfır verebilir miyim mesela? sıfır verirsem C A iki basamaklı sayı olmaz. O zaman en az kaç vermek durumundayım? bir. Bu durumda A artı B toplamı on ikiye ulaşır en çok değerinde. Peki o zaman şöyle diyelim. A B sayısı var ve bu iki rakamın toplamı on iki ise hangi A B en büyük olur? Mesela A'ya dokuz verip B'ye de üç verirsek doksan üç olur. Mesela A'yı küçültmeye başlarsam, mesela sekize dört dersem seksen dört olur. Belki B daha fazla geldi ama diğer B'ye göre sayının onlar basamağı daha büyük olduğu için doksan üç sayısı seksen dörde göre daha fazladır. Yani cevabım doksan üçtür sevgili dostlar. Rakamları farklı da filan da dememiş. Dikkat etmek gerek yok. Devam edelim. X ve Y bakın beş basamak. İsterseniz şöyle çözümleyebiliriz. Harf sıfır, rakam sıfır metoduyla. Şimdi bakın X sayısını düşünelim. Harf yerine sıfır yazıyorum. sıfır, sıfır, beş, sıfır, iki oldu. Şimdi rakam yerine sıfır yazıyorum. A, B sıfır değil mi? C sıfır oldu. Y'yi de aynı şekilde çözümleyecek olursak harf yerine sıfır, sıfır, iki, sıfır, beş artı rakam yerine sıfır yazınca da A, B sıfır, sıfır, A, B sıfır, C sıfır olmuş oldu. Şimdi bizden X ile Y'nin farkını istiyor. Birbirinden sevgili dostlar çıkartırsak X eksi Y ifadesi, bakın şunların bir hükmü yok. beş yüz iki yukarıda, iki yüz beş aşağıda. Ama bunlar birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. Bir hükmü kalmamış oldu. O zaman aslında ifadenin cevabı beş yüz iki eksi iki yüz beşmiş. Hemen bir hesaplayalım. Burada yedi, dokuz, ne yaptı burada? dört, üç mü kalıyor? Yok, iki kalıyor.
Değil mi? beş, on iki, on, elde var bir, dört, beş. Evet. iki yüz doksan yedi sayısına ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk. X eksi Y farkı iki yüz doksan yedidir sevgili dostlar. Devam edelim. A, B, C, C, B, A ve B, A, C üç basamaklı sayılar. Bakın aynı metotla çözümleyelim mi? yüz tane A, on tane daha yüz on A, bir A daha yüz on bir tane A yapar. A'yı hallettik. yüz tane B, on B daha yüz on B, bir B daha yüz on bir tane B yapar. Artı, bakın sevgili dostlar, yüz tane C, on tane daha yüz on tane, bir tane daha yüz on bir tane C eşittir sekiz yüz seksen sekiz yaparmış. yüz on bir parantezinde A artı B artı C ifadesi sekiz yüz seksen sekize eşitse her tarafı yüz on bire bölersek A artı B artı C ifadesinin cevabının sekiz olduğunu görürüz. Zaten bizden de onu istiyormuş sevgili dostlar. Devam edelim. A A ve B B iki basamaklı sayılar ve farkının cevabı yetmiş yediymiş. O zaman şu on A artı bir A yani on bir A yapar sevgili dostlar. Burası on B, bir B daha on bir B yapar. Birbirinden ne yapıyormuşuz? Çıkarıyormuşuz ve cevap yetmiş yedi geliyormuş. on bir parantezini alırsak A eksi B ifadesi yetmiş yedi yapar. Her tarafı on bire güzelce bölersek A eksi B ifadesinin cevabını ne buluruz? yedi buluruz sevgili dostlar. Bakın bu da direktmen hemen bizi soruya götürmüş oldu. Umarım çok iyi gidiyordur sevgili arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum. Bunlar videoları tekrar tekrar izlemeniz gerekiyor. Ve bence notlarınızı da alın sevgili dostlar. Bu notları videoyu durdurup soruyu çözmeden, ben çözmeden önce sizlerin çözmesini istiyorum. Ancak böyle güzelleşir bu iş. Yani ben anlatıp siz tekrar edip ve soru çözdükçe bu konu daha da net bir şekilde oturacaktır. Hadi devam edelim. Evet, bakın A B C, B C A ve C A B iki basamaklı sayılar ve A güzel bir şekilde bakın A büyüktür B, B de büyüktür C şeklinde bir şart koşmuş. Yine bakın on A, şey pardon yüz A, on A, bir A toplarsak yüz on bir tane A yapar. Yine aynı şekilde çözümleyelim. yüz B, on B, bir B daha yüz on bir ne yapar? B yapar. Artı ve en son olarak da şöyle yüz C, on C ve bir C yani yüz on bir tane C yapar. Ve bu toplam dokuz yüz doksan dokuzmuş. Peki biz de bunu yüz on bir parantezine alırsak şöyle A artı B artı C eşittir dokuz yüz doksan dokuz. yüz on bire her iki yanı bölersek sevgili dostlar A artı B artı C ifadesinin cevabı dokuz gelecektir. Peki şimdi bakın A büyük B'den, B de büyük C'den demiş ve biz ne bulduk? A artı B artı C toplamını dokuz bulduk. Şimdi öyle bir dizeceğiz ki A'yı en çok yapacağız. Şimdi A'yı en çok yapmak istiyorsak sevgili dostlar toplamları sabit olduğu için temel kavramlardan B'yi ve C'yi en küçük seçmem lazım. Yalnız bu sefer sıralamaya sahip oldukları için birbirinden farklı olmak zorundalar. Mesela C'ye sıfır verebilir miyim sizce? C'ye sıfır vermem şurayı sıfır yapmam anlamına gelir ve sayı üç basamaklı olmaz. Demek ki C'ye en az bir ve mecburen B'ye de en az iki vermek durumundayım. Peki toplamları dokuz yapıyorsa A'ya kaç kalır? altı kalır. Bu durumda bir, iki ve A cevabı en çok kaç olacaktır rakam olarak? altı olacaktır sevgili dostlar. Ben anladığınızı düşünüyorum. Çok güzel değil. Yani böyle e, sorular böyle çok zor değil. Çok güzel değil diyecektim. Sorular çok zor değil sevgili arkadaşlar. E, dediğim gibi böyle başlangıç seviye ama bu iş gittikçe ilerleyeceğini ben söylemiştim. Bence videolardan zaten siz de alışmışsınızdır. Aşama aşama gideceğiz. Her şeyi göreceğiz. O yüzden bu videoları izlemeniz çok elzem, çok önemli. Sürekli izleyin arkadaşlar. Hatalarınızın hep basit ayrıntılarda olduğunu unutmayın. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Ne yapalım? Veda zamanı o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.